Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Army dört oynuyoruz arkadaşlar. Ee, bu oyunu ilk defa göreceksiniz, görmeyenler varsa görenler biliyordur. Ben ilk defa oynuyorum. Ee, zombileri falan geçtim başta, işte sokak aralarından sonra buralara kadar geldik. Burada sniperlık yapıyorum. Bakın böyle, bakın güzel vuruşlar yaptığınızda da animasyon olarak size gösteriyor arkadaşlar. Oo, bayağı da iyi vurmuşuz. Ee, daha sonra şöyle de vuralım. Ya burada sniperlık yapıyorsunuz. Ben burada videonun video çekmeden önce anladım. Buradan nasıl çıkacağız, nasıl ineceğiz ama dedim buradan hep böyle uzak vuruşlar yapıyoruz. Sniper vuruşları dedim arkadaşlar. Bu arada yılda sağ üst, pardon lan ne sağ üstü. <laughs> Yıl diyorum. <laughs> bin dokuz yüz yetmiş falan ya. Yok abi o değil çünkü bir anda yükseldiği için. Evet, bunlar puan arkadaşlar. Aynen bunlar points. Puanlar yansıyor arkadaşlar size. Şimdi şöyle güzel vuruşlar yapacağız. Bu arada bomba da patlatabiliyoruz. Şu bakın kırmızıyla yanıp sönenler. Bomba patlatıyoruz ama onun yanında şu an bir zombi yok. Hatta örneğini göstereyim arkadaşlar. Şu orada. Şunu da vuralım. Bakın patladı. Patladı mı bilmiyorum. Ha, patladı. Onları patlatıyor. Yani zombi eğer bombalara yakınsa onları direkt vurun arkadaşlar. Burada da bir tane sniper ustası abimiz var. <laughs> Selamın abi. Neyse şunu da vurmaya çalışalım arkadaşlar. Direkt headshot. Aa kaçıyor kaçıyor. Neyse vurduk. iki bin beş yüz on iki puanımız oldu. Başta bir Dünya Savaşı introsu verdi bize. Aa şurada da bakın. Bunu da büyük patlattık. Oo bayağı yandı oraları. Bayağı yandı arkadaşlar. Sniper'lığa devam ediyoruz ama etrafta da zombi kaldı mı? Şuralarda da var be abi, zombiler bitmiyor. Heh, vurmaya devam. Yanıyor hocam, etraf yanıyor. Evet. Gelin söndürün itfaiye bak. Biz buraları yakıyoruz zombileri öldürmek için. Evet. Zombiler baskın yaptı arkadaşlar buraya. Vurmaya devam abi. iki bin beş yüz seksen oldu puanımız. Daha da yükselteceğiz. Öldürdüklerimiz geri şey oluyor mu acaba? Şu kuleye tırmananları bakın vurunca animasyon yapacak. Yaptım mı? Yok, yapmadım.
Très bien, look out, Ursks.
Zombi sticker.
Captain Headshot is here.
Arkadaşlar şöyle gösterelim. Şuradan da şunu da vuralım abi. Bak bak hareketlere bak. Yeah, bir güzel vuruş daha. Direkt kafadan beyni gitti zombinin. <laughs> Beyin vardı lan. Neyse. Şurada da bir tane dibimiz de var. O bizim için kolay abi arkadaşlar. Sniper ustasıyız. Muammo.
Dur silahı değiştir. Silah, silah nasıl değiştirdim? Ama ben az önce silahı nasıl değiştirdim? Bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Vuramaz ki pompalı falan. E nasıl değişiyor silah? Evet şöyle. Çünkü arkadaşlar pompalıyı da uzağa falan vuramazsınız. Yani bakın en fazla şöyle gider. Ve gitmiyor da yani oraya.
Over there, see that? Hey, look at that.
Şu, aa, bakın şey yapacağız. Ee, bir daha bir diğer silah, diğer silah ne oldu ona bakacağız. Ha bakın şu çantamızda okey, bir çantaya ulaşalım. Ama yok abi ya.
You're just another target.
Ha tamam tamam. Şuradan üçgenle silah değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Ama bizde ha mermi kalmamış. Okey okey. Mermi olmadığı için buradan toplayalım. Tamamdır arkadaşlar. Ben bir anlamadım. Ammo'nun da mermi olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. O yüzden şey yaptım, şimdi düzelttim, sıkıntı yok. Şimdi sniper'lığımıza devam edelim. Şurada bir bomba patlayarak patlatarak zombiye işkence yaptık. Buradan sniper'lığımıza devam edeceğiz. Birkaç bölüm geçtim bu arada. Kupa da kazandım. Şey, PlayStation kupasından bahsediyorum. Oo, gayet iyi. Mükemmel bir vuruş. Puanımız üç bin yirmi oldu. Etrafı yaktık. Abi zombi daha yakaladım. Yok lan, o ne? Şu geçenden bahsediyorum. Bunu vurmak zor. Yok oğlum, o vurulmuyor. <laughs> Neyse. Şunu, şunu da vuralım arkadaşlar. Bombayla işkence yapalım ona. Yaptık mı? Yaptık. Seni de bayılttık. Güzel. Sıra bakalım kimde? Sıra kimde olsun arkadaşlar? Yok oğlum, onda bir şey yok. Ha şurada bir tane var. Sıra sende güzel kardeşim. Heh, patla. üç bin yüz puan oldu arkadaşlar. Şunu da vuralım abi.
Şunu da vuralım. İşte hatta bunu bombayla patlatacağım. Patlatacağım. Bombayla patlatmak, bir de headshot falan vurmak eğlenceli oluyor. Ee, daha zombi var mı oğlum? Neyse, bir sonraki videoyu daha detaylı şey yaparız. Ha, şurada da bir tane. Şöyle uzaktan vurabilir miyiz arkadaşlar? Oradan gelecek. Yapıştır. Uy, bayağı bayağı uzaktan. Bakın ta nereden patlattık. Böyle güzel şeyleri de var. Neyse, ikinci bölüm devamını getiririm. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.